Merhaba. Bugün size vazgeçilmezim olan ve kendi cilt tipime uygun olan leke köpük ve leke kremden bahsedeceğim. Benim cildim lekeli olduğu için ve lekeye de meyilli bir cilt olduğu için leke köpük ve leke krem kullanıyorum ben. Faydasını da gözle görülür bir şekilde gördüm. Birinci adım olarak leke köpüğümüzü alıyoruz. Şu şekilde elimizle yedirerek yüzümüze uyguluyoruz. Yüzümüzü bu şekilde yıkıyoruz. Eğer dekolte bölgenizde de varsa dekolte bölgenizde de uygulayabilirsiniz. Benim ellerimin üzerinde de olduğu için ben ellerime de kullanıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde cildimizi yıkıyoruz. Daha sonra cildimizi ılık suyla duruladıktan sonra leke kremimize geçeceğiz. Ve ikinci adım olarak leke kremimize geçiyoruz. Leke kremimizi de aynı şekilde şöyle avuç içimize bir miktar alıp cildimizin her tarafına dokunuşlarla sürüyoruz. Dediğim gibi dekolte bölgenizde de problem varsa aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum. Lekelerimde gözle görülür bir şekilde azalma oldu. Bu şekilde cildimize yediriyoruz. Gayet güzel bir ürün. Eğer benim gibi lekeli bir cildiniz varsa, lekeye meyilli bir cildiniz varsa mutlaka kullanmanız gereken bir ürün. Öncelikle dediğim gibi leke köpüğümüz, daha sonra leke kremimiz.